Evet, merhabalar. Merakla beklenen fiyatlardan bir tanesi Honda Civic Nisan iki bin yirmi üç fiyatları açıklandı. Burada bir Nisan şakası yapacak bir fiyat listesini bize bırakmamış gene Honda, her zamanki gibi güzel bir zam eklemiş. Bildiğiniz gibi Honda Civic her ay düzenli zam yapan bir model ve marka ve her seferinde de kapısında sıralar oluşuyor. Sıralar oluştukça zammın şiddeti de artmaya devam ediyor. Baktığımızda fiyat listesi olarak karşımıza çıkan rakam başlangıç seviyesi Eco Elegance'da bir milyon doksan altı bin lira seviyesinde. Mart ayına göre de fiyatı otuz iki bin lira seviyesinde artmış durumda. Executive Plus'a geldiğimizde ise rakam bir milyon yüz seksen yedi bin beş yüz lira. Burada da otuz beş bin liralık bir artış var. L P G ile beraber yakıt ekonomisi yerine güçlü turbo benzinli motoru tercih ettiğinizde ise Honda tarafı artık fiyatları dengelemiş olduğunu görüyoruz. Yani L P G'li modelle turbo güçlü modelin fiyatları eşleşmiş haliyle Elegance paketiyle beraber bir milyon doksan altı bin liralık rakamı görüyoruz ama geçtiğimiz aya göre burada tabii ki bu düzeltmeyle fiyat zammı daha da şiddetlenmiş, elli iki bin beş yüz lira fiyatı yükselmiş. Executive'e geçtiğimizde ise yine Turbo'da bir milyon yüz seksen yedi bin beş yüz liraya görüyoruz. Burada da kırk yedi bin beş yüz liralık bir zam var. Honda Civic C segmentindeki şık sedanlardan bir tanesi. C sedanlar zaten giderek azalan bir segment olarak karşımızda. Civic de yine bu segmentin koruyucularından bir tanesi. Fiyat fayda anlamında sizce Civic ne seviyede? Bu fiyat artışlarıyla beraber siz hala bir Honda Civic almayı tercih eder misiniz? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.